Dünya, Güneş ve Ay sistemi, her gün gözlemlediğimiz kalıp ve döngülerin güzel bir örneğini sunar. Bu modeller, tümü bu gök cisimlerinin konumlarından ve hareketlerinden etkilenen ayın evrelerini, tutulmaları ve mevsimleri kapsar. Ayın kendisi ışığını üretmez, bunun yerine güneş ışığını yansıttığı için parladığını görüyoruz. Ay, dünya yörüngesinde dönerken, ayın gördüğümüz aydınlık kısmı değişir ve ayın evreleri oluşur. Bu aşamalar arasında yeni ay, büyüyen hilal, ilk dördün, büyüyen kamburluk, dolunay, küçülen kamburluk, üçüncü dördün ve azalan hilal yer alır. Tutulmalar güneş, ay ve dünya aynı hizaya geldiğinde meydana gelir. Ay, dünya ile güneş arasına girdiğinde güneşin ışığını engelleyerek dünyanın belirli bölgelerine gölge düşürdüğünde güneş tutulması meydana gelir. Tam tersine, dünya güneş ile ay arasına girdiğinde ay tutulması meydana gelir ve dünyanın gölgesi ayın üzerine düşerek ayın karanlık veya kırmızı görünmesine neden olur. Dünyanın ekseni güneş etrafındaki yörüngesine göre eğiktir ve bu eğiklik, dünyanın bir yıl içindeki yörüngesiyle birleştiğinde mevsimlerin değişmesine neden olur. Dünyanın güneşe eğik olması durumunda o yarımküre için yaz mevsimi yaşanır çünkü güneş ışınları dünyaya daha dik bir açıyla vurur. Tersine, dünyanın eğimi güneşten uzak olduğunda kış mevsimidir çünkü güneş ışınları daha sığ bir açıyla vurarak güneş ışığının yoğunluğunu daha geniş bir yüzey alanına yayar ve bu da sıcaklıkların daha düşük olmasına neden olur. İlkbahar ve sonbahar, dünyanın eğiminin güneşe doğru ya da güneşten uzak olmadığı bu uç noktalar arasındaki geçiş zamanlarını temsil eder. Bu modeller ve olaylar dünya, güneş ve ayın konumları ve hareketleriyle karmaşık bir şekilde bağlantılıdır. Dolayısıyla bir dahaki sefere aya baktığınızda, bir tutulmaya tanık olduğunuzda veya mevsimsel bir içeceğin tadını çıkardığınızda, bir dakikanızı ayırıp bu gök cisimlerinin konumlarının bu deneyimi yaratmada nasıl önemli bir rol oynadığını düşünün.